Tetkiklerinizi yeniden inceledim. Bu eskilerle de kıyasladım. Tabii bizim mesleğimizde emin olmadan bir şey söylemek doğru olmaz. Bahar Hanım, durumu biliyorsunuz. Bu hastalığın ciddiyetinde farkındasınız. Tabii yine devam edeceğiz tetkiklere. Ama tümörler küçülmüşler. Tedaviye cevap verecek gibi görünüyor. Zor olacak. Ama altından kalkacağız galiba.
Evet lan. Bahar iyileşeceksin.
Olur mu? Her şeye rağmen zayıfları ezen kocaman kötülere rağmen küçük mucizeler olur mu hayatta?
Ali, uğurlu geldin sen bana.
<laughs> Var. İçim bir acayip ha. Böyle kafam güzel olmuş gibi. Karnım da ağrıyor. Gazım var gibi. <laughs> Cidden bir acayip oldum ben ha. <laughs>
Ona mutlu olmak diyorlar Ali.
Bu mudur yani?
Budur.
Bak 120 yıl yaşayacaksın ona göre ha. Söz mü? Söz mü?
Söz.
120.
120.
Ömer, duydun mu kızı? Buymuş. <laughs> Sen döndün. Ben gidiyorum lan. Ne anladım ben bu işten?
Yaşamak güzel lan Ömer. Biterken de güzel. Ömer yaşıyor. Bahar yaşıyor. 2'ye 1 lan. Daha ne isterim ben? Hah.
Bana yardım etmek ister misin?
Ömer? Hangi Ömer lan bu?
Bana yardım etmek istiyor musun?
Evet. Evet, evet. Tevfik'le mi gideyim?
Önce o yarana baktır.
Abi geçtik orayı.
2'ye 1. Yetmez. Bana yaptığının karşılığı o değil Ali.
O kadarını ben de biliyorum kardeşim.
Ulan attınız beni oraya. Sonra unuttunuz.
Unutmadım. Unutmadım Ömer. Unutsam bir kez atmış olurdum seni. Her gün attım seni oraya.
Ailemle tehdit ettin beni Ali. Geceleri nasıl uyudun? Nasıl harcadın o paraları? He? Nasıl oluyor bu iş?
Ne diyeyim şimdi ben sana? Ne yapayım? Yapacağım bir şey de yapayım. Bir şey de onda birini telafi edeyim. Binde birini telafi edeyim. Durma öyle bir şey de yapayım.
Niye korumadın beni Ali? Sen korurdun beni. Sen yem etmezdin beni onlara. Niye korumadın?
Bir şey de onu yapayım.
Sen beni canınla korurdun Ali abi.
Koruyacağım. Yemin ederim koruyacağım.
Beni değil. Ömer'in bıraktın elini. Şimdi beni değil.
Kimi?
Oğlunu. Can. Oğlummuş benim.
Biliyordum.
Oğlumu koruyacak mısın Ali abi? Bu sefer onu koruyacak mısın?
Bana güvenir misin?
Onun elini bırakmayacaksın değil mi? Bana yaptığını ona yapmayacaksın değil mi?
Bana onunla güvenir misin? Onca şeyden sonra.
Onu koruyacaksın değil mi Ali? Ali amcası ona hiçbir şey yapılmasına izin vermeyecek değil mi? Ali abi, bu sefer doğrusunu yapacaksın. Değil mi?
Ömer. Sağ ol. Sağ ol Ömer.
Kamil! Kamil!
Önemli değil.
Kaç kişiler?
Çok değiller ama çok iyiler.
Çıkış yolu var mı Kamil?
Yok. Bu sefer yok.
Ver şu silahı.
Ezel.
Ver silahı, ben koruyacağım seni.
Ezel, bir sefer beni dinle. Bu sefer ben seni koruyayım.
Kamil ver şunu.
Hayır Ezel.
Ali.
Çıktı.
Ali Kırgız. Sen misin?
Sen nereden çıktın?
Ramiz Karaeski'yi vurmak ister misin? Vuracaksın. Bizimle beraber çalışırsan vuracaksın.
Geliyorlar. Geri çekil. Sen...
Sana bazı sorularımız olacak.
Ali.
Ömer!
Ali!
Bu da Ömer'le Ali'den sana hediye.
Ali. Hadi gidelim buradan. Arabaya. Arabaya. Ali yaran fena. Hadi gidiyoruz buradan. Hadi hemen götürmem lazım seni hadi. Arabaya Ali, Ali, arabaya.
Nasıl korudum seni ha? Nasıl bırakmadım? Nasıl yaptım doğrusunu? Nasıl hallettik?
Tamam konuşma. Konuşma. Şimdi gidiyoruz buradan hadi.
Ali hadi. Dur dur Ömer. Ben bir yere gitmiyorum. Gitmiyorum ben bir yere. Ömer'sin sen değil mi? Ha? Ömer'sin.
Evet. Evet.
Bok yoluna gitmedim ben değil mi? Bak. Doğruyu söyle.
Ömer'im Ali. Ömer'im.
O zaman ispat et. İspat et. Hani bir gün iş görüşmesine geldin benimle. Kalktın adama bir şeyler dedin. Ne dedin? Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
O zaman ne dedin? Ömer sen ne dedin?
Dedim ki bu arkadaşı çok iyi tanıyorum. Bu arkadaş, arkadaşlık onu çok iyi biliyor.
Başka ne dedin?
Adı Kerpeten Ali dedim. O kerpetenini arkadaşına dil uzatana kullanıyor dedim.
Başka?
Dedim ki Ali Abi, Ali Abi kaya gibi adamdır dedim. Benim hayatta en çok güvendiğim adamdır dedim. Bu kerpeten Ali var ya dedim. Ona uzat elini, bir daha bırakmaz o eli dedim. Ali.
Ömer.
Ben Ali abimle gurur duyuyorum dedim. Ali abi.
İkinci bir şansı hak ediyormuşsun. Kim?
Ha, ben çağırdım. Bir yarım saat işimiz var.
Hoş geldin Ali.
Ne haber?
İyidir.
Bastırdım.
Vay vay vay.
Ne oluyor, nedir?
Bu adam nasıl bir servet üstünde oturuyor şu anda biliyor musun?
Ne olacak oğlum? Biz de zenginiz.
Yok be Ali. Ben öyle böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Burası neresi? Burası 3. köprünün ayağı. Buradan bu arsaları götürmek ne demek biliyor musun sen? Ha? Şuraya bak ya. Şu planlara bak.
Ağzını sil, salyan akıyor.
Ali, biz bu adamla gireriz bu işe.
Hasta etme adamı Cengiz. Bir öyle bir böyle. Ben herifin biletini keseyim diyorum, sen ortaklık diyorsun.
Dur ya, bilet millet kesmeden 2 dakika dinle beni. Bu adamın iş güç bildiği yok. Akıllı falan ama biz biliyoruz. Bu işe bu adamla girsek, sonra pulsuz çıksak.
Ne diyorsun sen ya? Ömer yetmedi mi? Bir de Ezel'in üstünden mi geçeceksin? Bak ben sana diyeyim. Bu adam ona benzemez. Öyle elime silah tutturup kurtulamazsın.
Dur ya, ne silah abicim. Fazla içtin. Fikir jimnastiği yapıyoruz oğlum.
Ağzını oynatmadan yap o zaman.
Önce bir çözelim de bu herifi. Çok meraklı. Olur olmaz yerlerde bitiyor. Önce bir çözelim bakalım. Ha Ali.
Ne var ya yine? Ne?
Çıkıyorsan bir zahmet kapıyı açsana. Bahar geldi.
Ah, Ali abi. Herkes iyi mi?
İyi, herkes iyi. Ben de çıkıyordum zaten.
İyi geceler.
Öpmek yok mu?
İyi geceler. Ha Ali. Seni de tekneye çağıracaktım ama kara adamısın sen şimdi. Deniz falan tutar dedim.
Dert değil, meşguldüm zaten. Yolunacak kaz vardı da.
Yoldun mu?
<laughs> İşimiz o.
Problem olmadı mı?
Ruhu bile duymadı keleğin.
Cengiz, bugün soruyordun ya.
Hayatım yanmış mıyım biraz?
Bugün bir mektup aldım.
Ezel'in de tekne tamam yani. Biz de mi alsak bir tane?
Sen bilirsin. Ali ile çıkarsınız balığa falan. Işığı söndürür müsün?
Sen bana bir şey diyordun. Eyşan. Otelin yeri ne kadar güzel değil mi?
Evet, güzel.
Sen hep öyle bir otel isterdin.
Ben sen hep kumardan kurtul istiyordum. O yüzden.
O da. Ama doğruyu söyle. Adam sanki senin hayalini almış gibi değil mi?
Öyle. Hadi uyuyalım artık.
Eyşan. Seni seviyorum. Senin için her şeyi yaparım. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum Cengiz, biliyorum.